Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir kanal açıyorum. Kanalımızı tanıtmak isterim gerçekten. Bu kanalda size Lego hakkında bilgiler vermeyi, Lego hakkında içerikler üretmeyi düşünüyoruz. Yani isteğe bağlı olarak başka şeyler de gelebilir ama işte. O zaman bu videonun konusuyla direkt başlayalım, lafı uzatmayalım. Bugün Lego şehrimi tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekilde başlayalım en baştan. Öncelikle şurada bir yol çalışmamız var. Şurada yol yapıyorum üç aralıklı bir şekilde. Şurada boşluk var. Tam bitmedi daha. Yeter. Hmm. Şimdi çıktı. Yeterli materyalim olmadığından dolayı tam yapamadım. Şurada sokak lambalarım var. Tam şurada. Şöyle çıkarıp gösterebilirim bir tanesini mesela. Şu şekilde. Şu şekilde. Her lamba farklı çünkü materyal gerçekten yoktu. Şurada elektrik tellerim var. İnsanlar falan. Hepsini koymadım tabii ki. Arka tarafta daha fazla Lego var. Like ve abone gelirse daha fazlası gelebilir. Şurada bankam var. Hepsini yani şu an buradaki binaların hiçbiri hazır değil. Hazır aldım, bozdum, yeni binalar yaptım. Buradaki banka mesela bana ait. Hatta iç tasarımı da var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bilgisayar başında oturan bir tane abimiz var. Şurada da para alma, para verme şey, adını unuttum şu an, neydi oranın adı falan. Şurada bir cam var. Şurada bir teyze bakıyor oraya. <laughs> Öyle dursun, ben videodan sonra koyarım oraya. Şurada bir otelimiz var. Materyal yetersizliğinden dolayı ama hiçbiri rastgele değil. Karşı tarafta da aynısı var. Bu şekilde. İç tasarımını göstermek isterim. Şöyle. Şurada sandalyeler var. Şu, şunu kaldırayım da. Koltuk var. Tabaklar var. Şurada sabun var. Musluk var. Alt kata indiğimizde şurada bir tane abimiz var yine oraya bakın. Fotokopi... Hmm. Şurası çıktı pardon. Şurada bir tane fotokopi makinesi var. Ve burada bir kasa var. Şurada bir laboratuvar var işte. Endgame'den bir parça. <laughs> Güç taşı, gerçeklik taşı, zihin taşı, ruh taşı. Daha fazlası da vardı. Arka taraftan gösterirsem. Zihin taşı ve uzay taşı. <laughs> Şurada bir deney yapma aleti var falan. İçeriye biri giriyor. Şurada en son bitirmekte olduğum, yani bitirememiştim de.
Yarım kalan binam var. İşte şu şekilde görüyorsunuz. Çalışıyorum hala bunun üstünde. Parçaları falan yetmedi. Hepsi karma karışık bir şey oldu zaten. Şurada bir park var. Tekne oyuncağı var. Şurada kaydırak var. İşte sallanan şeyler, banklar. İpek Yolu Belediyesi. <laughs> Ve <laughs> şurada bir manav vardı. Şu binayı yapmak için bozdum. İşte şurada A V M'miz var. Şurada bir reklam panosu falan. Arkasına gelecek olursak birinci katta spor ürünleri satıyor. Zaten birinci katı hazır olarak almıştım. İkinci katı ben yaptım. Bu şekilde görüyorsunuz. Karma karışık bir duvar. Ama öylesine koymadım. Yani aslında öylesine rastgele. Güzel gözüküyor diye öyle yaptım. İçeriye bakacak olursak şu da şöyle. L C iki aslında böyle. Şuradan baktığımızda kombinleri şurada. Ama şuradaki kıyafet en son almıştım. Bu da Ulaştırma Bakanlığı. Metro vardı burada. Daha bitirmedim. Metro yapacağım yani. Trafik ışıkları falan. Şurada fabrikamız. Burada sanayi. Pardon. Buradaki senaryoyu da anlatmak isterim. Bankayı biraz parçaladım ama. <laughs> Burada bir tane banka aracımız var ama aslında banka aracı değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir araç. Hırsızlar aslında banka aracı gibi girip kasayı çalmaya çalışıyorlar ve başarmışlar gibi. Şöyle gördüğünüz gibi banka logoları falan. İşte böyle. Devamının gelmesini isterseniz veya şehir hakkında fikirlerinizi belirtmek isterseniz yorumlara alayım size. Görüşürüz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.